Neymiş bu hayati mesele?
Mesele Külhan. Yıllardır yüzünüze gülüp arkanızdan iş çeviriyormuş. Mallarınızı, paranızı depolarında istifliyor.
Nermin küçük aklıyla bizi birbirimize düşürmeye mi çalışıyor? Hı?
Yalnız bunları diyen Nermin Hanım değil. Ali.
Ali mi? Ne zamandan beridir düşmanla iş tutar oldunuz?
Ali'nin elinde Külhan'ın mallarınızı çaldığını detaylarıyla anlatan belgeler mevcut Mithat Bey. Hatta belgelerden fazlası var.
Kes lan tatavayı! Kimi kandırmaya çalışıyorsun sen?
1992 yılında Akdeniz'de battığı söylenen külçe altınlarla yüklü Loro isimli dev yük gemisini hatırlıyor musunuz Mithat Bey? O gemi hiçbir zaman batmadı. Külçe külçe altınlar usulca Külhan'ın depolarına yürüdü. 6 ay önce kimya deposu olarak gözüken ama aslında uyuşturucu deposu olarak kullanılan sizin büyük deponuzdaki uyuşturucular o büyük yangında yanmadı. Onlar da Külhan'ın deposuna gitti. Tıpkı çalıntı süsü verilmiş milyonlarca döviziniz gibi. Daha önemlisi Mithat Bey, bunların hepsini size ispatlayacağız.
Mithat Bey, sandığınız gibi değil. İzah edebilirim.
Neyi izah edeceksin Külhan? Beni nasıl salak yerine koyduğunu mu? Seni alçak seni.
Nasıl? Müzayedemizi beğendin mi Külhan?
Sen,
Ben değil. Bu sefer Ali.
Mithat Bey, yapmayın. Kanmayın bu alçakların oyununa. Yapmayın Mithat Bey.
Oyun bitti Külhan.
Bizim oyunumuz daha bitmedi. Söylediğim gibi komiserim. Akşam bu adresteki depolara baskın yaparsanız büyük bir ganimet elde edeceksiniz.
Ali, yine başını belaya sokmayacaksın değil mi?
Sen merak etme komiserim. Artık bir sözüm var. Bir söz de sana olsun. Söz.
Eyvallah.
Ali.